Tiyatro ve dizi oyuncusu Emin Gümüşkaya tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. 77 yaşındaki Gümüşkaya, Bursa Ahmet Tevfik Paşa Devlet Tiyatrosu'nda düzenlenen törenle son yolculuğuna uğurlandı. 1996-98 ve 1999-2001 yıllarında Bursa Ahmet Tevfik Paşa Devlet Tiyatrosu Müdürü olarak görev yapan Gümüşkaya, 2022'de devlet tiyatrolarından emekli oldu. Törene Bursa İl Kültür ve Turizm Müdürü Kamil Özer, Bursa Devlet Tiyatrosu Müdürü Sezai Yılmaz, yapımcı ve yönetmen Birol Güven, Gümüşkaya'nın ailesi ve sevenleri katıldı. Çocukları Emin, Uğur ve Zübeyde Gümüşkaya taziyeleri kabul etti.
Benim aklımda kalan en büyük özelliği Türk tiyatrosuna yetiştirmiş olduğu gençler. Özellikle gençlik kurslarıyla beraber Türk tiyatrosuna kazandırdığı, artık gençler demeyeceğim çünkü o gençlerin tamamı neredeyse emeklilik yaşına gelmiş abilerimiz, ablalarımız, meslek büyüklerimiz. Ve tabii ki Bursa Devlet Tiyatrosu'na yaptığı katkılar. Hep deriz yani bir gün buradan göçüp giderken arkamızda iki tane gözü yaşlı insan bıraktıysak ne mutlu bize. Ben görüyorum ki ve hissediyorum, Emin abi arkasında birçok sevenini gözyaşıyla bıraktı. Ve biz tiyatrocular hep tiyatronun özelliğinden olsa gerek komik anlarımızla akılda geliriz. Emin abinin de çok güzel duyduğum, işittiğim, defalarca hatta Zafer abiden de işittiğimiz zaman zaman böyle tebessümle karşıladığımız anılarla gitti. Ruhu şad olsun diyorum.
Benim yolum Emin abiyle 2010 yılında kesişti. Tanıştığımızda çok sinirliydi Emin abi. Dedi ki Birol, hep bana kötü karakterler geliyor, kötü roller geliyor. Ben artık kötü roller oynamak istemiyorum demişti. O yüzden bizim Çocuklar Duymasın'daki Seyyar Tayyar karakterini çok sevmişti. Çünkü kendi eğlenceli tarafını göstermek istiyordu. Senaryoya da çok yardım ediyordu. Böyle onun getirdiklerini yapsak dizi sırf 2 saat onun üzerine olurdu. Onu zor ikna ediyorduk. Bizi gerçekten çok güldürüyordu Emin abi.
Kendisinden çok şeyler öğrendim. Ve Emin Hoca yani öyle bir prova esnasında ciddi bir insandı ki şu anda heyecanlandığım gibi provalarda ayaklarımız titrer. Böyle o prova hani böyle güzel bir şekilde geçsin de bitsin diye tüm çabamızla bir şeyler öğrenmeye çalışarak geçirirdik. Ama her provanın sonunda da o ciddiyetin sonunda da bir şekilde bir espri yapar. Bir espri patlatır ve o meşhur gülüşüyle, hepimizin bildiği gülüşüyle provayı sonlandırırdı. Ve hepimiz de bir şekilde rahat ederdik. Ben onun sayesinde bu mesleği öğrendim.